Üç.
Merhaba arkadaşlar. Bugün Dyson V on ikinin genel temizliğini yapacağız. Şimdi gereken malzemeler: kulak çöpü, makas, bir lira, nemli bez, bir de malzemeleri koymak için havlu veya çarşaf bir şey gerekecek. İlk önce parçalardan başlayalım. Bunu bir lira ile sola çeviriyorsunuz. Çevirdikten sonra kendi atar zaten. Ve daha sonra çekiyorsunuz. Yıkayacağınız parça bu. Bunu kesinlikle yıkamıyorsunuz. Bunu nemli bezle alacaksınız. Aynı şekilde bu taraftan bastırıyorsunuz. Bastırıyorsunuz. Sonra bunu da çekiyorsunuz. Bu da aynı şekilde yıkanma. Sonra diğeri. İlk önce şunu kaldırıyoruz. Sonra kırmızıyı. Sonra kendimize doğru çekiyoruz. Bunda da aynı şekilde sadece bunları yıkıyoruz. Aslında yıkamamız daha iyi. Vidalar olduğu için bunda özellikle bunu bunda paslanma olur. Bunu nemli bezle alacağız. Bunların bazılarında içinde şuralarda kıl oluyor. Onları da keselim. Biz bundan fazla bir temizlik yapmadığımız için fazla kir çıkmıyor. Bunu da yine ihtimale karşı kurumaya bırakalım. Şimdi bunları nemli bezle alacağız. Bunların bazılarında buralara kıl dolanması oluyor. Bizimkinde fazla kullanmadık bunu. O yüzden şu an yok. Olduğu zaman makasla keseceğiz.
Bunu da aynı şekilde bezle, nemli bezle. Bunda da kıl toplanmış köşelerde. Bunu da nemli bezle alıyoruz. Etrafını, her tarafına. Bizim en çok kullandığımız aparat. Gördüğünüz gibi tozu. Burada kıl dolanması da var. Kıl dolanması pardon. Sonra nemli bezle her tarafını alıyoruz böyle yine. Tamamdır. Şimdi en önemlisi, kirlendiğinizde cihazın burada uyarı veriyor. Biz de şu an az önce temizlediğimiz için görünmüyor. İlk önce işlem yapmadan önce bataryayı çıkartıyorsunuz. Buraya düğmeye basıp çekiyorsunuz. Bunu mutlaka ayırmanız gerekiyor. Yoksa şase yapar ve motoru yakabilirsiniz.
Şimdi ilk önce bunu öne çekiyoruz. Sonra burada bir rakamını görüyorsunuz. Basılı tutup çektikten sonra bu parçayı çıkartırsınız. Bunu da yıkamıyoruz. Çünkü vidalar var. Paslanma ihtimali yüksek. O yüzden sıkıntı. Sonra arka filtre döndürüyoruz. Saat sola. Sonra çekiyorsunuz. Bu şekilde. Burayı nemli bezle siliyorsunuz. Buralarda aynı şekilde nemli bez. Kesinlikle yıkama yapmıyorsunuz. Şimdi burada başka bir husus daha var. Şimdi makinenin buradan o kadar çok toz doluyor ki bunu şöyle hafif salladığınızda ve şöyle yaptığınızda görürsünüz ne kadar pislik olduğunu. Fazla sert bir yerlere sağa sola vurmayın. Makineye zarar verebilir. Çok sert de vurmayın bu şekilde. Hafif sarsıntı olacak şekilde. Bitti. Fazla kalmadı. Şimdi makinemizde filtresinde burada çeşme işareti görürsünüz. Bunu çok soğuk değil, çok da sıcak değil, ılık suyla yapmanız gerekiyor. Bu şekilde. Sonrasında burayı kapatıyorsunuz. Bu şekilde havlunuzdan tam vakumlayacak. Bu şekilde içini dolduruyorsunuz suyla. Sonra burayı kapatıp iyicene sallıyorsunuz içindekini almak için. Bunu iki üç sefer tekrardan sonra yeterli olacaktır. Bunu yaz ayında özellikle iyicene kurutmamız gerekiyor. En az yirmi dört saat durması gerekiyor. Kış ayında da bu duruma göre değişebilir. kırk sekiz saatte bulabilir.
Şimdi diğer nemli bezle sileceğimiz parçamız. Kulak çöpünü kullandığımız yer. Buralara bez fazla değmiyor. O yüzden kulak çöpü burayla en çok. Evet arkadaşlar. Temizliğimiz bu kadar. Dediğimiz gibi buna su değdirmeyin. Çünkü bunda da aynı şekilde vidalar var. Paslanma olur. Yoksa yani elektrikle bir maksadı yoktur. Kısa zamanda ömrünü kısalır. Çok çabuk zamanda bozulmaya sebep olur paslanmadan dolayı. Biraz sonra kuruduktan sonra, tabii ki bir gün sonra diyeyim, biraz sonra demeyeyim. Kuruduktan sonra biz bunun montajını yapacağız. Bunu da yine video çekeceğiz. Şimdilik bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. İyi günler dileriz. Şimdi yıkamalarını yaptık. Parçalarını takacağız. Bu arka filtresi. Bu şekilde itekliyorsunuz. Ve tırnaklara dikkat etmeniz gerekiyor burada. Dyson'ınkini taktık. Şimdi diğer parçalar. Şimdi lazerli ışıklı olan, biz bunu yıkamıştık. Bu şekilde itekliyorsunuz. Burada dikkat etmeniz gereken ufak bir nokta var. Parçayı şu şekilde tırnaklarına tam iterek yapmanız gerekiyor. Ve sonra çeviriyorsunuz. Bu bu kadar. Sonra diğeri.
Evet arkadaşlar, bunu da bu şekilde yine aynı şekilde tekliyorsunuz. Yine bir lira ihtiyacınız var. Yapıyorsunuz, çeviriyorsunuz. Bu da bu şekilde bitti. Şimdi diğer parçamıza gelelim. Diğer parçamızı bazı videolarda izledim. Arkadaşlar biraz takmakta zorlanıyoruz dediler. Şimdi burada dikkat etmemiz bir konu var. Şimdi bunun tırnakları var. İki tane. Ve ayrıyetten buraya gelmesi gereken tırnakları var. Bunu geniş başlı bu şekilde tekliyorsunuz. Tırnakları gelecek şekilde itekliyorsunuz. Ve tırnağı kapatıyorsunuz. Bu da bu kadar. Şimdi diğer yıkadığımız başlık. Buna dikkat etmeniz gereken, pardon, şu tırnaklar o şekilde tam düz gelecek ve tırnaklar karşılaması lazım. Sonra bastırıyorsunuz. Bununki de bu kadar. Zaten bunu da bilirsiniz. Tırnaklar tırnağa geliyor. Ve çalışmasına bakıyoruz. Şu an hazır Dyson'un. Çekişe devam. İzlediğiniz için teşekkür ederiz.